Fizik tedavi ve rehabilitasyon tedavileri arasında yer alan kuru iğne yöntemi kronik kas iskelet sistemi hastalıklarına bağlı oluşan ağrı ve hareket kısıtlılıklarının tedavisinde kullanılan bir yöntem olarak ön plana çıkıyor.
Abit hocamız boksör.
Tedavinin ilaç içermediğini ve ince enjeksiyon iğneleri kullanılarak yapıldığını anlatan fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı uzman doktor Osman Tüfekçi, kullanılan yöntem sayesinde kasların uyarılarak ağrının azaltıldığını söyledi.
Kuru iğneleme tedavisi adından da anlaşılacağı gibi iğneleme sırasında ilaç kullanılmıyor. Her zaman yapılabilir. Ard arda her gün, günde iki üç defa, bir hafta boyunca her gün yapılabilir.
Kuru iğne tedavisinin boyun, sırt, omuz ve bel ağrıları ve kronik ağrı sendromları gibi birçok rahatsızlıkta kullanıldığını belirten Tüfekçi, ilaç gerektirmeyen kuru iğnenin her yaş grubuna uygulanabilecek güvenilir bir yöntem olduğunu ifade etti.
Kas tutulmalarının hemen hepsini yapılabilir. Ani bir harekette boynunuz tutuldu, ani bir harekette beliniz tutuldu veya kronik bir dirsek ağrınız var, kol ağrınız var, bacaklarınız ağrı var, baldırlarınıza sürekli kramp giriyor. Bunlar da kullanılabilir. Ehil ellerde yapıldığı zaman bilinen hiçbir yan etkisi yoktur. Sadece iğne yapılan yerde kanama, ağrı, birkaç gün süren ağrıda artış olabilir. Bunun dışında bir yan etkisi de yoktur. E, gebelerde, çocuklarda, hamilelerde herkeste kullanılabilir. Bir hastalık sınırlaması yok. Şeker hastalığınız olsun, tansiyonunuz olsun, kanser hastası olun, herkese her zaman yapılabilir.
Tedavi olan hastalardan Abit Zengin ise uygulamadan sonra ağrılarından kurtulduğunu belirterek duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Yani şöyle söyleyeyim, tabiri caizse kolum kesecek kadar ağrı oluyordu omuzlarımda. Bir anda yani bıçakla nasıl bir kesersiniz bir şeyi, ağrı öyle kesildi.